Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için canınız tatlı istediği zaman hemen çabucacık hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çay saatlerinizi güzelleştirecek baton kek tarifim var. Bu kekin ıslaklığına bayılacaksınız. Üstelik yapımı da oldukça kolay. İçerisine portakal suyu ve portakal kabuğu koymuş olduğum mis kokulu keki yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kekin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak kekimizi pişireceğimiz kalıbı hazırlıyoruz. Kalıbın taban kısmını biraz yağlıyorum. İçerisine yağlı kağıt koyacağım. Bu yağ sayesinde de yağlı kağıt çok güzel bir şekilde yapışacak. Kesmiş olduğum yağlı kağıdı kalıbın içerisine yapıştırıyorum. Kenar kısımlarına da küçük parçalar kestim, onu da koyuyorum. Hazırladığım kek kalıbını kenara alıyorum. Bu kek için 3 adet yumurta kullandım. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtaları çırpma kabının içerisine koyuyorum. İçerisine 1,5 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Köpük köpük oluncaya kadar, mayonez kıvamını alıncaya kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Bu aşama çok önemli. Kullanmış olduğunuz bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir de yumurtayla şekeri güzelce köpürtmeniz gerekiyor. Böylelikle kekiniz süngerimsi kıvamda olacak ve çok lezzetli olacak. Kıvam gördüğünüz gibi böyle olması gerekiyor. Kek harcımızın içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 1 su bardağı sütü ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağını ekledikten sonra sadece 30 saniye boyunca mikserle karıştırıyorum. Çok fazla karıştırırsanız yumurtalarınızın havasını söndürürsünüz. 30 saniye kadar karıştırmanız yeterli. Mikseri kek harcının içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra artık spatula ile devam edeceğim. Bir adet portakalı güzelce yıkadım ve kuruladım. İnce rende ile portakal kabuğunu rendeliyorum. Sadece turuncu kısımlarını rendelemeye özen gösterin. Beyaz kısımlarını rendelemiyoruz. Beyaz kısımları kekimize acılık veriyor. Daha sonra kek harcımızın içerisine bir çay bardağı portakal suyunu süzerek ekliyoruz. Bu da kekimizin lezzetine lezzet katacak. Spatula yardımıyla çok hafif hareketlerle karıştırıyorum.
Tarifimde 2 su bardağı un kullandım. Unumuzu eklerken hem eliyoruz hem de yavaş yavaş ekliyoruz. Ununuzu eleyerek eklediğiniz zaman unu havalandırmış olursunuz. Böylelikle süngerimsi kıvamda güzel kabaran kek elde edersiniz. Daha sonra içerisine 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da eleyerek ekliyorum. Spatula yardımıyla alttan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kekimiz artık fırına girmek için hazır. Hazırlamış olduğum kek kalıbının içerisine keki boşaltıyorum. Bu arada fırınımızı da 170 derece alt üst ayara açtık. Hazırladığım keki sıcak fırına götüreceğim. 30 dakika boyunca fırının kapağını hiç açmadan kontrollü bir şekilde keki pişiriyorum. 30 dakikanın sonunda kekimiz güzel bir şekilde pişti ve güzelce kabardı. İlk sıcağı çıkar çıkmaz kek kalıbının içerisinden çıkartıyorum. Kekimiz burada tamamen soğuyana kadar biz de sosunu hazırlayacağız. Sos için 1 çay bardağı portakal suyunu tencerenin içerisine koyuyorum. Daha sonra 1 çay bardağı normal ısıdaki sudan koyuyorum. 1 tatlı kaşığı nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şekerini ekleyerek karıştırarak pişiriyorum. Bu aşamada ocağımızın altı yüksek ateşte, karıştırmayı da kesinlikle bırakmıyoruz. Aksi halde nişastada topaklanma olur. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sosumuz kaynamaya başladıktan 1 dakika sonra sosumuzu artık ocaktan alıyoruz. Başka bir kabın içerisine koyacağım. Sadece sosun ılımasını bekliyorum. Tamamen soğumadan ılık bir şekilde kekin üzerine döküyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kaşık yardımıyla sosun her tarafa gelmesini sağlıyorum. Bu sos sayesinde kekimizin lezzetine lezzet katıyoruz. Sosumuzdan biraz ayırıyoruz.
Daha hoş gözükmesi için üzerine biraz da portakal kabuğu rendesi koyuyorum. Üzerine biraz da file fındık koyuyorum. Bu aşamadan sonra kekinizi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Kekimiz artık servis için hazır. Sosumuzdan biraz ayırmıştık. Ayırmış olduğum sosu da dilimlediğim kekin üzerine biraz gezdireceğim. Böylelikle hem lezzetlendirmiş oluyoruz hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Sizlere bir de bu leziz kekin iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok hafif, nemli ve çok lezzetli kek elde ettik. Üzerine biraz da sostan gezdiriyorum. Bu tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tadına doyamayacağınız, bağımlısı olacağınız bu keki yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.